Sırada bugünün ilk Skype bağlantısı var. Mahmut Alpaslan'la bir bağlantı yapacağız ve önce Galatasaray'ı ardından da Beşiktaş'ı konuşacağız kendisiyle. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ederim Ezgi. Hamdolsun bomba gibi. Seni sormalı.
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hocam şimdi az önce izlediğimiz Beşiktaş'ın açıklamasını, yaşananları, Ankaragücü maçını soracağım tabii ki ama önce bütün akşama gidelim isterseniz sizinle. Galatasaray'ın Gaziantep karşısındaki galibiyetini konuşmak, değerlendirmek lazım. Özellikle de ikinci yarısını ikinci 45 dakikasını 10 kişiyle oynadığı bir mücadelede gerçekten iyi bir performansla kazanmayı başardı. Hem isterseniz kırmızı kart kararını da burada değerlendirelim hem de Galatasaray'ın performansını.
Önce tabii 2-1'lik kazanılan bir galibiyeti. 10 kişi Antep kötü sayılmayan bir takım. Bulunduğu yeri de oynadığı futbolla değerlendiriyoruz. Ama şuna bakarsanız tabii Galatasaray'ın ikinci devre ve 76. dakikadan 75. dakikadan sonra Okan Hoca'nın yaptığı değişiklikler oyunun da tabii gidişatını da damga vurdu. Burada da tabii Erol Bulut'un da yaptığı değişiklikleri değerlendirmek lazım. Fakat Galatasaray devamlı 10 kişi de olsa sanki <laughs> hiç eksilmemiş gibi devamlı oyunun içinde kaçırdığı pozisyonlar var, girdiği pozisyonlar var, oyuna hakimler. Rakip tamam oynayacağı zaten baştan belli, kontratak oynayacaklar. İşte Sagal'ı kullanıyorlar ki nitekim o tarzda 3 paslı bir gole gittiler. Onu da zaten çalışılmış. Galatasaray orada onun önlemini almış ama öbür türlü yani oyunun hakimi biraz Galatasaray'da şu dönem iki tane açıkları biraz daha farklı çalışabilseler Galatasaray'ın aksayan yönlerinin haricinde tam aktif bir yönler olacak ama dünkü maçtan yola çıkarsak takımın gösterdiği kondisyon, gerek kondisyon olarak olsun, gerek fizik açısından olsun daha da iyi gelecekleri, daha iyi olacaklarını gördük. Oliveira'nın yavaş yavaş Türk futboluna ve takıma alıştığını artı Roma transferinin de kalkmasından dolayı tamamıyla Galatasaray'la endekslenmiş bir Oliveira ve daha iyisini de göreceğiz, daha fazlasını göreceğiz. Sacha dün hemen hemen yaptığı aksiyonlarla yani olaya damga vurdu dünkü maça. Girdiği pozisyonda da yedikleri golde Galatasaray'ın tamam o koridordan geliyor ama onun evveliyatı var gelmeleri. İşte sarı kart ve kırmızı kart olayına geldiğimiz zaman bunu Ertuğrul'a da gösterebilirsiniz. Yaptığı bir hareket var, onu kaçırmışsınız. Burada çok ağır bir kırmızı kart. Bizim görüşümüz tarafında hakemler farklı değerlendiriyorlar. Penaltı, penaltı. Kaçan penaltı var Gomis'in, bu ilk defa olmuyor ama Gomis de oyun içinde kaldığı dönemler hep yapmış şeyler yapmaya çalıştı. Golünü attı. İkinci dönemde de Seferovic'in golle buluşması onun daha çok bir ivme kazandırır. Yani şöyle söyleyelim, Torreira'nın tam böyle uyumda sağlayamadığı, oyuna tutunamadığı bir Torreira var. O da herhalde Oliveira gibi sonradan açılacak gibi gözüküyor.
Galatasaray bir iki aksiyonlarını daha da tam takım olarak oturturlarsa yani tam bir hüviyeti tam takım görüntüsünde Ezgi. Çünkü geçenlerde de seninle yaptığımızda ve hep anlatmaya çalışıyoruz. Bütün orta sahayı değiştirmiş bir ekipten söz ediyoruz. Yani bu kolay değil bunların hemen 2 haftada 3 haftada oturması. Birbirlerini tamamlayacaklar. Rakip takımların oyunlarını ölçeceksiniz. Ona göre bir gardlarınızı alacaksınız. Ve nitekim de bunlar zaman zaman gözüktü ve görüyorsunuz da işte Torreira'da bildiğimiz o Torreira'dır. Tamam, izlediğimiz yerlerdeki Torreira şu andaki Torreira'nın arasında fersah fersah fark var. Yani daha hiç oyunu kendini adapte edemiyor. Biraz onun toparlanması Galatasaray'da orta sahadaki ivmeyi daha iyi kazanacak. Ve biraz da işte Kerem'le Yusuf'un takıma daha adaptasyonu önemli. Çünkü açıklardan istediğiniz verim alamıyorsunuz. Bunu herhalde sevgili Okan Hoca da söyleyemiyor ama maalesef açıklarınız, kanatlarınız sizin iyi çalışmazsa Galatasaray sadece orta sahasında bütün yükü kaldırma şansınız çok zor olur. Rakipler de farklı oynuyorlar. Size karşı da farklı oynuyorlar. Gardlarını daha farklı alıyorlar. Diğer rakiplerinize baktığınız zaman açıklarınız şu andaki sizin açıklarınızdan çok çok daha öndeler. Burada biraz da iki kardeşimiz de oyuna ağırlıklarını koymak mecburiyetindeler. Yani mecbur değiller, mecburiyetindeler. Takım oyununda da olmaları lazım. Çünkü mesela Kerem dün var mıydı yok muydu tamamıyla kayboldu. Yani Kerem'i biz futbol olarak kaybetmememiz lazım. Kazanmamız gerekecek. Yunus da aynı şekilde. Yani müdafaada bir sıkıntı var mı diyorsunuz? Dün onu fazla yaşayamadınız. Yalnız şunu söyledim. Genç kardeşimiz Emin'in girmesinden sonra son saniyede yaptığı o hata çok farklı şeylere mal olacaktı. Hani Allah'tan derler ya, Allah kurtardı diye. Akabinde yapılan kontratak ve çıkışta gol geldi. Yoksa bütün Emin'e yazılırdı. Onun için siz bu pozisyona geldiğiniz zaman oynuyorsanız nerede ne şekilde topu kullanacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Hatalardan ders çıkarılır. Hata biraz çok sizi fazla bir konuma getirecekti ama oradan kurtulup golle buluşunca olaylar örtbas ediliyor. Ama bunu tabii telafi edecek kişiler oradaki başta Okan Hoca olmak üzere bütün teknik heyet onu da biraz bu pozisyonlara dikkat edip bir daha forma şansı alırsa ki herhalde büyük olasılıkla oynayabilir önümüzdeki haftaki maçta da. Ona göre uzaklaştırmasını yapar. Yani şöyle kısacasına değinelim Ezgi. Galatasaray yavaş yavaş geliyor. Tamam, oyunun fazla gözükmüyorsunuz. Oyunda iyi gibi gözükülmüyor ama yaptıkları çok çok da doğrular var. O doğruların da bir tanesi orta sahadaki en başta Oliveira'nın Yani Galatasaray'a uyumunu sağlaması dün de gördük ve bunu geçen zamanlarda da anlatmaya çalıştık. Oliveira çok ceza sahasına giren, rakip ceza sahasına giren ve araştıran bir oyuncu. Nitekim de o tarzda bir kafa vuruşu var, şutu var. Olmadı mı olmuyor bunlar. Çerçeveyi buluyorsunuz ama olmadığı zaman uzaktan vuruşları var.
Evet.
Onları zaten hep oralarda anlatmaya çalışmıştık. Torreira'nın özelliklerini hep anlatmaya çalışmıştık. Maalesef ki Torreira biraz daha üzerine katarsa Galatasaray daha iyi kazanır. Burada bir tabii Michu'yu da söylerim. Michu'nun da takıma gelmesi. Artı yeni gelecek iki tane transfer var. Onları da biliyorsunuz artık eli kulağındalar. İmzalar an meselesi. Onlar geldikten sonra daha farklı bir Galatasaray izleyeceğiz. Yalnız tamam oyundaki her zaman Galatasaray'ın de oyunu force edişinden falan belki eser bulamıyorsunuz ama bu da biraz evvel anlattığım gibi orta sahanın değişmesi yavaş yavaş size ivme katacak. Hani Galatasaray ahlarla vaklarla gidiyor biraz taraftarlarını futbolu tam tatmin edici olmasa bile şu anda gereken nedir? O puanları kazanıyor ve ben 3 hafta sonra Galatasaray'ın çok farklı bir boyutlarda olacağını düşünüyorum Ezgi.
Evet hocam, aslında ben de Icardi ve Kaan Ayhan müjdesini soracaktım size, bu iki oyuncunun da takıma katılmasıyla acaba neler değişecek diye.
<laughs>
Siz zaten söylediniz, mutlaka fark yaratacaklardır diye 3 hafta sonra da başka bir Galatasaray göreceğimizi söylüyorsunuz.
Evet.
O zaman buradan Beşiktaş'a geçelim isterseniz. Zira Beşiktaş'ta da şu anda karışık bir ortam var.
Geçelim.
Takım içerisinde değil tabii ki. Ankaragücü maçında yaşananlar nedeniyle takımda her şey yolunda gibi görünüyor. Dele Alli'nin sakatlığı tabii biraz moralleri bozdu. 2 hafta takımda olmayacak ama onun dışında zirvedeki yerini koruyor. İyi bir performans, özellikle de iyi bir hücum performansı sergiliyor Beşiktaş. Bu bir tarafta, onu kısaca değerlendirmenizi isteyeceğim. Diğer tarafta da Josef'in kırmızı kartı ile ilgili sizin görüşünüz nedir ve Beşiktaş'ın yaptığı açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün yayındaydık. Epey 45 dakika, 40 dakikaya yakın bu konular görüşüldü ve konuşuldu. Beşiktaş'ın performansı, evet belki geçen haftaki performansı biraz farklılık ama bu maç maç değişebiliyor. Rakip rakip değişebiliyor. Burada Ankaragücü'nü de konuşmak lazım. Yani size karşı bütün gardları almış, bütün yapacağınız aksiyonları kapatmışlar. Beşiktaş'ın oyun tarzı belli. Yani Beşiktaş'ı istesen de bağlasan da tutamazsın. Onlar hep agresif ve aktif oynayan bir takım hüviyetinde. Yalnız bu kadar ben biliyorsun Beşiktaş hep Staj'da bahsetmişim de yardımcı zamanlarda olmuştur ama hocaya ben şunu sormadan geçemeyeceğim. Dün de söyledim. Bir takımın şampiyonluğa koşan bir takımın kalecisi değişmez. Sakatlığı, hastalığı, hastalığı yoksa değişmez. Bu kalecinin iyi veyahut da kötü oynadığından değil. Yok, sizin ana kaleciniz sabit olur. Bakın bütün dünya platformunda bütün takımları kafaya oynayan bütün şampiyonların takımların kalecileri bellidir. Fixtir bu. Ben bu hafta bununla oynayayım, 3 hafta sonra onunla oynayayım. Böyle bir değişiklik yoktur. Burada hoca neyi düşündü, ne etti bilemiyoruz yani. Sizin ana kaleciniz var. Sabit bir kaleciniz var. Birinci kaleciniz var. İkinci kaleci bekleyecek. Ne olursa olsun bekleyecek. Bakın ya bakın herkese bakın. Muslera değişiyor mu? Örnek verdim. Altay değişiyor mu?
Yani onun için bu kalecilerle falan da bu kadar fazla oynanmaz. Takımın da bütün gidişatını değiştirirsiniz, harmonisini değiştirirsiniz. Belki hocaya burada biraz serzenişimiz değil ama belki tecrübelerimizden, belki de farklı yerlerde gördüğümüz, bütün üst düzeydeki takımlarda gördüğümüzden yola çıkıyoruz. Sevgili hoca burada biraz Beşiktaş'ın da ana merkezini, kale sorununu fazla oynamadan sabit olarak tutmasından yanayım. Diğer konuya gelirsem, ya Souza'nı biz de anlayamadık. Yani dün defalarca işte dur dur çekil, onu bak ona bak diye hiçbir şey göremedik. Ne yapacak yani? Gelen kişi elinde kesici alet olabilir, her şey olabilir. Sen gel bana vurma diyecek. Herhalde gardını alacak. Ki gördüğümüz kadarıyla bütün görüntülerden öyle bir yumruk yok, bir şey yok. Sadece bir elin, hani tabirse güreşten çıkalım yola, elense çekiyor ve o rakibi kişiyi atıyor kenara. Ondan sonra da Weghorst'un şu anda da gözüken olayı da araya giriyor. Ankara güçlü birisi gelip onunla sözlü bir dalaşı var. Onu araya giriyor. Yani orada da ne bir itme var, ne bir fiziki bir teşebbüs var. Bilemiyorum orada hakem neyi gördü ki? Hatta dikkat edersen gelen kişinin de o tekme savurmasına hakem bile geriye kaçıyor. Kendini kollamaya çalışıyor. Yani neye göre kırmızı kart gösterdi? Artık onu herhalde izleyenler ederler. Çok absürt bir kırmızı kart. Hani hakemin neyi düşündü, niye korkaklığını o anda kendisi çıkardı kartı bilemiyorum neye göre. Yalnız şu da var. Adli kontrolle çıkarıldı değil mi?
Evet, evet.
Kişi, eylemi yapan kişi. O vakit 62-22 niye biz koydular önümüze? Yani ne için var o? Ne zaman, nereye göre uygulanacak? Biz de bazı bir şeyleri, kanunları falan çıkarıyorsunuz ama yaptırımlarınız yoksa bu tarzdaysa bu kişi illaki olsun diye değil ama bazı şeyler de artık olması gerekiyor. Bakın sezon başlamadan evvel Ezgi defalarca söyledi. Bu sezon 100. yıl. Herkes şampiyon olmak istiyor. Herkes bir şeyler istiyor.
Evet.
Biraz burada çok sancılı geçecek diye hep bas bas bağırdık burada. Hakemler zaten kusura bakmasınlar ama futbolun neresindeler, ne kadar biliyorlar, ne ediyorlar bunları hep tartışacak. Bu sezon çok tartışmalı geçecek.
Peki.
Bu çok erken başladı. Yalnız Ankaragücü Başkanı'na da teşekkür ederim. Çok yapıcı, çok doğru, çok sakin bir konuşmalarla çıktı. Tamam, taraftarlar, kötü tezahüratlar, bunları yaşıyoruz. Bu sezonda rakip taraftarlarla gelmesi de biraz daha adrenalin yükseliyor ama bu yani tasvip edilecek bir şey değil. Tekrar söyleyeyim, Josef'in kırmızı kartını hakem neye göre değerlendi, nereye göre verdi? Benim bak, futbol konuşulmuyor. Futbolun güzellikleri ve Ankaragücü'nün yaptığı agresif oyun, Sizin sağ tarafınızı kapatmanız, Beşiktaş'ın zaman zaman geçen haftaki maçtan o oyun düzeni, bunları hiçbir şekilde konuşamıyoruz.
Evet.
Konuşulan maç sonraki olaylar. Hani bir deli kuyuya taş atmış, her şeyi darmadağın etmiş. Ona benzedi bir olay. Herhalde burada bir yaptırımlar olacak diye düşünüyorum. Josef'in de, Souza'nın da o kırmızı kartı iptal edilir. Gelelim Dela'ya, sakatlık bu her futbolcunun başına gelecek.
Hocam bir cümle alayım lütfen.
Onun yerine Josef de Souza geri döndü. O kırmızı kart iptal eder. Önümüzdeki haftada başlar. Yalnız hafta sonu iyi bir maç var. Beşiktaş Başakşehir maçı çok iyi bir maç olur.
Evet. Peki hocam, çok teşekkürler yorumlarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Güzel bir gün diliyoruz size.
İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir mukabele, bir mukabele.
Evet, Mahmut Alpaslan'la değerlendirmelerimizi yaptıktan sonra Trabzonspor'la devam ediyoruz. Trabzonspor'un da UEFA Avrupa Ligi kadrosu belli oldu.